Şunların güzelliğine baksana. Isır anam ayaklarını.
Al anne.
Hı. Hı.
Şöyle hiçbir şey ağacından koparıp da pişirdiğin gibi güzel olmaz. Şunun tazeliğine bak.
Güzel olmuş baksana.
Tazecik, daha ilk turfanda arkadaşlar bugün. İlk turfanda topluyoruz. Hepinize selamünaleyküm sevgili arkadaşlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Bugün canlar şöyle, e, annem geçen hafta yapayım demişti. Fırsatı olmamıştı. Şimdi dedik şöyle, hadi dedim anne sen kendi yönteminle, hem dedim arkadaşlarıma da bir fikir olsun dedim arkadaşlar. Annem bu şekilde, bakın annemin yaprakları, bu beyaz üzüm. Değil mi anne? Beyaz üzüm e, yaprakları bunlar, ama yaprakları çok güzel olur.
Ha, beyaz da güzel olur anam, olsun.
Hani böyle çok damarlı olmaz. Şöyle göstereyim size. Annem bu şekilde yaprakları toplar toplar, buldukça kavanoza koyar. Buldukça kavanoza koyar. O yüzden şöyle hem bir toplayalım şu yaprakları dedik. Şuralarda da var. Üzümleri de çıkmaya başlamış. Şuralarda var. Şu öbür tarafta var. Şurada ileride var. Ondan sonra şu birkaç tane de öbür tarafta var. Asmalarını şöyle yapraklarını toplayalım. Sizinle, sizinle beraber bastıralım.
Bastıralım.
Annemin yöntemiyle. Bu yaklaşık iki senede dursa, üç senede dursa hiç annemin yöntemiyle bozulmuyor arkadaşlar. Bu şekilde sizler de deneyebilirsiniz. Hatta geçen bundan on on beş gün önceki videomun bir tanesinde var, göstermiştim size. Annemin neredeyse iki senelik e, yaprak yaprağı bile duruyordu yani. Ne kadar güzel olduğunu sizlerle paylaşmıştım. Bu da aynı üzüm yaprağından.
Bu da yağlı şeylerden de. Bu ha deden asmalarından.
Hmm, bu da yağlı tefek deriz biz. Hı hı.
yetmiş senelik. Belki yetmiş beş senelik ağaç.
Bu yetmiş yetmiş beş senelik mi?
Ha, tabii canım.
Bu ha.
Bu böyle bir budacıydı ben geldiğimde.
Hmm.
Deden rahmetli işte elleri derdi Sinan'a.
Ha, kökünü göstereyim size.
Bunu ben de öyle çalkala çalkala işte bak.
Bak kökü kökü bu yaklaşık yetmiş senelik diyor annem bu asmayı.
yetmiş yetmiş beş sene daha fazla belki.
Ha. Burada bir şey vardı değil mi? Sakızlık ağacı vardı. Ona dolanıktı değil mi bu?
Ha.
O değil mi?
Değil anam bu böyle, ha, bu
O asma değil mi bu?
Hani onlardan ta eskilerden.
Hmm.
Bu yetmiş belki yetmiş beş senelik.
Hmm. Şeyi ince ama kökü kalın o zaman.
Dedem yetmiş. İncecikten bu canlandı galiba tam da döktüm. Ha onun elleri dedim ben bunu öyle çalkaladım.
Hmm, dedemin el cihazları diye annem bunu çok ünelmemişmiş ama zorla da olsa üneltmiş biraz, baksanıza.
Ha, ha. Gene üneldi ama. Bu kara üzüm de ondandır.
Ha. Ha. Dedemin elleri diye ha.
Ha, öyle. Bu koyup giden komşu gitmiş.
Hmm.
Ha biz hiç olmazsa ağacında dedik şey olan.
Hmm.
Kuş kurt yer.
Hmm.
Bu var ya şey gibi. Hmm, tavşan kanıdır bu. Kırmızılı bir üzümdür bu.
Değil mi?
Hmm.
Tavşan kanı, üzümün cinsi.
Ha, öyle denirdi.
Hmm.
Eski üzümlerden bu.
Hmm.
Ha. Yukarı yürüyelim. Gitsin. Başına.
Gitsin bakalım, gitsin sakızla.
Hmm. Anam ağaçların başına bir üzüm alıp yiyemiyoruz aşağı.
<laughs>
Ondan ben aşağıcıklara, ondan dikenin de aile diyesen orada bir ak üzüm vardır böyle. Koca koca olur. Ta kocaman üzümünden. Gittim o sezon
Hangi bu? Osman Ağa tarlası mı?
Ha, orada havuzun yanında diye öyle öyle olur.
Ha, oradaki çıtır çıtır olandan mı?
Ha, gittim.
Hı.
Aba dedi bak bakalım dedi. Geç kaldı ya dedim. En yere varsa gideceğim dedim. Git ağaç kurumuş her yeri. Kuru muru.
Ha.
Makasıyla aldım. Fışkırmışlar öyle öyle patladım.
İşkirmişler mi?
Ha, işte onun elleri diyen kocana oraya vardık mı?
Ha.
Bir salkımlar olurdu şöyle.
Ha, İnşallah tutar. O, o, o üzümün cinsi pek güzel olur orada.
Ha, çok güzel olurdu anam. Çok güzel. Torun da çok seviyor. Gitmeden bir gün edelim ona.
Hı, dolduralım şu bayram arası bir gün. Köy yerinde böyle işte. Ne bulursak, değil mi? Zamanında koyarsan kışın rahat ediyorum ben.
Yazın da yeter.
Elin altında oluyor hiç olmasa.
Artattım hep pişir ye.
Aynen.
Üzümler olduğunda kart oluyor ya.
Hı hı.
O zaman da hazır koyduğumdan yap.
Hı hı. Hem bu şekilde oldu mu? Biraz daha kartlaştım. Dayanıyor da. Daha kartlaşmamış bu taze de.
Şey, şey vardı Esmi rahmetli. Böyle geldi evimize önden kartamış dedim Esmi yenge dedi.
Hı. Evet.
Değil dedi baskılar bunlar güzel olur dedi. Bari böyle hı, baskıya güzel olur bunlar dedi.
Hmm, bastık yaptım mı öyle dayanıyor. Biraz daha kart oldu mu? Bunlar tazecik. Daha ilk turfanda.
Evet.
Hı. Baksana şunlar kalem gibi incecik olurlar.
Güzeller evet.
Hı. Isırgan otları çıkmış. Baksana bunlardan.
Her yer ısırgan.
Vallahi her yer ısırgan otu çıkmış.
Hemen ortada.
Sana tohumu saçılmış herhalde her yere.
Kocaman kocaman olacak bunlar sararken.
Hı. Aynen.
<laughs> Büyüyecekler.
<laughs> Annem yaprak sarmasını yaparken büyüklerini sarmasını sever. Şöyle uzun uzun.
Uzun uzun ederim.
Tencereyi dolduracak annem sardığında. Değil mi?
Ha.
Çabucak dolduracak. <laughs> Bir de içli yapıyor annem. İçli sever. İç, annem içli sevdiğinden daha böyle içini bol koydu muydu kocaman kocaman oluyor.
Öyle.
Ben tencereyi dolduruyor tabii. Biz de içine az koyuyoruz, incecik yapacağız diye.
Lahana sarması gibi.
Aynen. Lahana sarması gibi sever annem.
Onda da kocaman oluyor.
Bugün dolduran iki üç güne tekrardan olur. O zaman da yaprak sarması yapalım.
Olur.
Şöyle göstereyim size.
Hemen çoğalır.
Yaprağı. Şöyle koyalım.
Şimdi üzümler açılır böyle olursa.
Hı hı. Hem annem üzümleri açılsın hava alsın kızım diye. Hem alt yapraklarını ondan alır. Şöyle.
Burasında çok üzüm yok bu sene. Orada güzel ama. Orası nasıl alacağız? Oraya alamıyorum.
Neresi anne? Yukarısı mı?
Hı, orada çok.
Merdiven koyabilir miyiz ki? Şu yukarıya. Şurada çok da. Merdiven koyabilirsek öyle alabiliriz. Yoksa şu şeyde de vardı. Ondan da alalım.
Ha, orada da var. Ondan alalım.
Hı hı. Hı. Bunlar şey e, yağlı tefek değil mi anne bunlar?
Hı, ısırgan otlar ayağını sırıtanı.
Bunlar bütün. Bunların bakın şöyle göstereyim.
Hı, bu bütün bak.
Bunlar bütün yapraklı.
Daha güzel olur.
Bunlar siyah üzüm yaprağı.
Hı, yeni çıktı üzümler falan.
Hı. Şöyle göstereyim. Üzümleri falan şöyle şöyle olmuş.
İnşallah bu da üzüm güzel olur.
Hmm.
Güzel. Yere var var.
Bayağı da eriği varmış. Az gibi görünüyordu.
Torunlar akşam el yurdamına gittiler önden.
Hmm. Şöyle baksana.
Şey, telefonun ışığına gittiler.
Ha, bayağı da varmış.
Böyle gideceğiz biz dediler. <laughs> Fatma Nur'la Oğuzhan.
<laughs> Öyle mi?
Bir baktım telefonla aradılar buldular gari.
Ha, tam yemelik olmuş gar.
Ha.
Olmuş. Çocuklar da seviyor eriği. Can eriği değil mi bu?
Ha. Caner yanım.
Hmm.
Caner de bizim Özde gibi değil. O Özde çok güzel oluyor bizim de.
Bayağı Keloğlan gibi yaptık anne.
Ha. Gene olur anam.
<laughs> Şimdi bir de şuradaki vardı.
Olanı gene alırım ben.
O da ona bakalım. Bu bunu bastıracağız.
Onda hiç yok. Onu Mehmet amcam hep ağaca budamış yukarı.
Bunu öyle mi? Bunu baskı yapacağız.
Ha, bunu bastıracağız da.
Kavanozlara iki üç güne tekrar olur. Onu da dolmasını yaparız.
Ha, onu sararız.
Hı hı.
Şimdi bunları bastıralım da. Sakmasınlar. Onlar ondan alıyor öyle. Hı, kırıldı anam. Üzümü de varmış herhalde ya.
Öyle bir üzümcü de mi kırıldı? Bir de şurada vardı. Ondan da topladık mı bayağı olacak.
Hı.
Bir baskılık olacak.
Hı. Ben sana şehirde ta kocamandı bu. Vay burayı yemişler.
Hmm.
Burayı el yurdamında çocuklarım yersin.
Hmm.
Seviyorlar anam. Baksana onlara. Maşallah.
Hmm.
Bak. Güzel güzeller öyle.
Bak şurası, şu tarafı daha güzel duruyor bak.
Bu, buna ilaç bura.
Şuna baksana.
Bura bak oradan tutarsan orada.
Şuraya baksana.
Maşallah. Güzel.
Hmm.
Çocuklarım geldim başına bak sen.
Bazı tarafları hastalık gibi olmuş ağacı da bazı yerleri güzel.
İşte ilaç atacağız da hindi yesinler diyor galiba.
İlaç. İlaçsız hiçbir şey olmuyor he.
Şey atalım diyeyim ben. Kırmızı örümcek herhalde anam.
Hmm.
Ha, burada da annemin yeni yetişen asmaları var.
Ha, de yeni asmalardan
Ha, şunlar da. Bu şey şu büzgül üzümler var ya, onlardan sanki anne.
mor üzüm mü, beyazı mı kim bilir, onlardan kadın engilden getir.
Evet, sanki yağlı tefek gibi yaprağından öyle gibi hissettim ama bilmiyorum.
Doğru.